Şimdi tabii ki Merkez Bankası'nın faiz oranı açıklamasından ziyade bizim için önemli olan piyasadaki süreç şu. Konut kredi faiz oranlarının belli bir seviyede aşağı gelmesi gerekmektedir. Neden? Ortalaması bir ellinin eğer üstünde olursa vatandaşları bu kampanyadan yararlanması kolay oluyor. Fakat bunlar ödemesi zor oluyor.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın geçtiğimiz haftaki son toplantısında politika faizini iki yüz elli baz puan indirerek yüzde kırk virgül beşe çekmesinin ardından emlak piyasasında konut kredisi faiz oranlarında indirim beklentisi oluştu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Türkiye Emlak Müşavirleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Trabzon İnşaatçılar ve Emlakçılar Odası Başkanı Ayhan Taflan, Merkez Bankası'nın faiz indiriminin tüm sektörler için olduğu gibi emlak sektörü için çok önemli bir gelişme olduğunu hatırlattı.
Faiz oranlarının kesinlikle aşağı düşmesi lazım. Hem bunlar e, olumlu şekilde kiracılara sirayet eder ve mülk sahiplerine sirayet eder. Yani gayrimenkul almak veya satmak isteyen vatandaşlar da bunlardan istifade etmiş olur. Vatandaşın zaten yıllarca beklediği şu, uzun zamandan beri beklediği şu, kredi faiz oranlarının düşmesini talep ediyorlar. Biz bunlara şunu da söyleyeyim, dönem dönem bunları kamu bankaları yaptı. Ama biz özel bankaları da burada biz davette bulunuyoruz. Yani kamu bankalarının yapmış olduğu kampanyaya sizler de iştirak edin, sizler de bu e, vatandaşlara bir kolaylık sağlayın. En azından geçici süreç diliminde de bunlar da konut sahibi olsunlar. Dolayısıyla ifade ettiğim üzere faiz oranları düşmediği şekilde e, çift çalışan kamu görevlisi memurların bile şu anki e, faiz oranları karşısında konut alması e, gerçekten zor. Alsa da bunları P D V ödemesi zor. Neden? Çünkü sadece burada olay vatandaşın e, kredi ödemesine e, tabi değil. Bunların eğitimi, sağlık, temel ihtiyaçları var, çoluk çocuk var. Bunların da hayattan idame edilmesi ve sürecin de devam etmesi lazım. Devam etmesi için de kesinlikle faiz oranlarının bir ellilerin altına düşmesi gerekmekte olduğuna biz kanaatindeyiz bunlar.
Bölgedeki on on beş yaşındaki dairelerin fiyatlarının üç dört milyon T L civarında, yeni dairelerde fiyatlar ise beş milyon T L'den başlıyor. Ankara, İstanbul başta olmak üzere diğer şehirlerde ise bu rakamlar çok daha fazla diyen Taflan, tabi bu şartlarda vatandaşın bu evleri nasıl alabileceğini düşünmek lazım. Eskiye bakıldığında çok fazla fiyat artışından da bahsedemeyiz. Sürecin iyi ilerlemesi için arzın olması lazım. Talep var fakat arz yok dedi.
Süreçlerin olumlu şekilde artması. Ama şu anki biz fiyat politikalarına baktığımız zaman yani konut fiyatlarını, e çünkü ikinci el konutlar yani on sene on beş sene yaşı olan binalar nereden bakarsak üç buçuk dört milyon civarında, sıfır daireleri de beş milyondan başlayan rakamlar. Tabii düşünmek lazım. Bu şartlarda bunları vatandaşın nasıl değerlendirebileceği. Ha, sürece baktığımız zaman da yani pek böyle eski yıllar gibi böyle aman aman çok e, afaki şekilde artışlı giden bir süreç yok. Sürecin iyi ilerlemesi için bir kere Arz olması lazım. Talep fazla, arz yok. Çünkü e, proje üretilmiyor şehirde. Çünkü Trabzon'a biz bölgemize baktığımız zaman da üretilen projeler şantiye alanları olmadığı gibi olan tek tük yapılan projelerde tabii maliyetler karşısında hesaplamak lazım bunları. O maliyetler karşısında bu dediğimiz rakamlar gündeme geliyor. Onun devamında da konut kredilerine baktığımız zaman da o fiyatlara vatandaşın bu kredileri karşında girmesi tabii insanların işini haliyle zorlaştırıyor.